Siz Suriyeli olduğunuzu söylediniz. Ne işiniz vardır acep burada?
Evet. Burada ben e, benim bacanağım buralı.
He. Ne yaptınız? Ziyarete mi geldiniz?
E, ziyarete gelmedim açıkçası. Biz e, Türkiye'ye geldiğimiz zaman kamp, kamplara geldik.
Ne zaman geldiniz?
iki bin on üçte.
iki bin on üç yılından bu yana ne yaparsınız burada? Zaten Türkiye'nin nüfusu fazla değil mi?
Ha, doğru, doğru. Bak şimdi Türkiye'nin nüfusu çok büyük. Bir de Türkiye büyük yer olarak. Ha, e, şimdi
Tamam, büyük diye de biz başkalarını misafir etmek zorunda mıyız?
e, şimdi e, zorundasınız. Neden? Mus- misafir olarak şey değil.
Neden?
Şimdi e, mülteci olarak e, kanunen kanunen bir bölgede savaş olursa yanındakini yanındakini yanındakini
Beyefendi, sizin oradaki, sizin oradaki savaş bitti mi bitmedi mi?
bitmedi.
Nasıl bitmedi ya?
Bittiyse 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 bak bittiyse e, uçaklar neden vuruyor şimdi şimdiye kadar sivillerle?
Gece kulüplerindeki görüntüler ne? O Gazze, Suriye değil.
Yok Gazze'de, Suriye'de de Suriye'de de. Bak şimdi neden?
Suriye'de biz hiç böyle haberler almıyoruz. Bir dakika, bir dakika.
Çünkü istediğin haber, istediğin haberleri alıyorsun.
Beyefendi, tamam. Diyelim ki vuruyor, tamam diyelim ki vuruyor.
Çünkü istedi, ben savaştık, savaştık.
Savaştınız mı? Siz niye askerlik yapmadınız?
Bak şimdi savaştık. Ba- rah- rahmetli babam albaydı.
Askerlik yaptınız mı?
Tamam mı?
iki bin on üçte buraya geldiniz.
Tamam.
Nasıl askerlik yaptınız?
Asker yapmadım ben.
Neden yapmadınız?
Özgür Suriye'de katladım. Özgür Suriye'de savaştım ben. Tamam.
Hayır, siz neden askerlik yapmadınız?
Ra- bak
Neden savaşmadınız? iki bin on üçte siz kaç yaşındasınız?
ben Es, Es, Esed'in yanında mı savaş yapacağım?
Siz kaç yaşındasınız?
Esed'in yanında mı savaş yapacağım?
Siz kaç yaşındasınız?
Ben şimdi yirmi sekiz yaşındayım.
yirmi sekiz yaşında. iki bin on üçte buraya geldiyseniz, buraya geldiğinizde on sekiz yaşındaymışsınız. Tam da savaşacak çağda.
Evet, evet. E, savaştım işte.
Gazze'deki çocuklar niye kaçmıyorlar?
Ben sana diyorum ya. Ben sana diyorum savaştım işte. Savaştım.
Savaştınız, niye buraya geldiniz?
Savaş. Bak şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. Tamam mı? Şimdi Gazze'de de çocuklar öldü, ölmedi mi? Öldüler. Doğru değil mi?
Ama savaşıyorlar bakın.
Savaşıyorlar. Tüneller oldu. Kaç sene savaşıyorlar? Şimdiye kadar Suriye, Suriye'de savaş yok mu? Var. Savaşmıyorlar mı Özgür Suriye? Savaşıyor.
Beyefendi, siz Türkiye'de kalmayı planlıyorsunuz değil mi?
Ne? Ben plan yok.
Ömür boyunca Türkiye'de.
Yok öyle değil, öyle değil.
E ne zaman?
Ama düzeldiği zaman gideceğim ben.
Orası Roma gibi olunca mı gideceksiniz?
Öyle değil. Bak şimdi. Şimdi biz aile olarak iki şehit verdik. Hem babam hem abim. Abim yirmi bir yaşında şehit düştü. Ee, uçak geldi vurmadı de- değil, savaştı. Savaştı öyle öldü. Anladın mı? Şimdi
Ben sizin inandırıcılığınıza şu anda üzgünüm.
tamam.
Yok, bakmak da istemiyorum, güvenemiyorum.
Şimdi babam babam Fırat Fırat Kalkanı operasyonda Fırat bak.
Çünkü bütün Suriyelilerle, bütün, özür dilerim, bütün Suriyelilerle konuşuyorum. Herkes Türkiye çok güzel.
Ha, doğru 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 diyorsun.
Maaş alıyor musunuz burada? Maaş alıyor musunuz burada?
Doğru, doğru diyorsun. Ben almıyorum. Kayınpederim alıyor.
Kim alıyor? A- alıyor.
Kay ha çünkü neden?
Alıyorsunuz.
Çünkü neden bak dur. Şimdi devlet kime destek veriyor?
Beyefendi, devlet çalışan emeklilere beş bin lira para vermedi, size maaş veriyor demeyin Allah aşkına ya.
Ben çünkü ne kadar ne kadar maaş peki?
Ne kadar alıyorsunuz?
Peki ne kadar?
Ne kadar alıyorsunuz?
Kızılay ne kadar veriyor? üç yüz elli lira veriyor. Kişi başı.
Tamam, devlet ne kadar veriyor?
Kişi başı.
Devlet ne kadar veriyor?
Devlet vermiyor. Kızılay veriyor.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Kızılay şurada yaşlılara ayda üç yüz elli lira bile vermiyor sevgiler.
Ee. Ama